Hepiniz uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Lethe Studio'nun desteğiyle beraber yeni gelen Halloween arabasını alacağız. Ve yeni güncellemeden ufak bahsedeceğiz. Bir de yeni gelecek güncellemeden bahsedeceğiz. E, bildiğiniz üzere bayağıdan beri yoktuk. Sınavları falan. Şimdi pardon, bu araba değil. Yeni sanırım Volvo'nun arabasıydı. E, Lethe Studio'da biraz altın desteğinde bulundu. Hatta biraz değil, <laughs> bayağı altın desteğinde bulundu. Oradan da buradan da onlara çok teşekkür ediyorum. Hemen şuradan arabamızı bulalım. Evet, bunu almayı düşünüyorum ama e, şu da güzel gerçi. Ama biz yeni olduğu için tabii ki bunu alacağız. Eğer siz de başka bir arabayı incelememi istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Bir çekiliş falan da yapmayı planlıyorum. Altın çekilişi. Tabii halledebilirsek. Şimdi buradan bir nakit alalım. bir milyon aldık. Şuradan şu Volvo'yu bir alalım ya. Yani bu çıkartması falan bayağı güzel, hoş duruyor. Bunu bir alalım biz.
Gaze into a mirror and what do you see?
Vallahi özlemişiz oyunu ya. Ne zamandan beri ne video atıyoruz, ne size sohbet, muhabbet. Hiçbir şey yapmıyorduk. Benim için de iyi oldu. Bu arada yeni gelen güncellemelerden ufaktan bahsedelim. Oyun içinde e, mikrofonda konuşma var. E, iyi olmuş. Fakat <laughs> biraz tartışmalar falan çıkacağını düşünüyorum ben açıkçası. Yani sövmeler falan olmazsa gayet iyi olur. E, başka yeni güncelleme garaj değişmiş. E, şimdiki gelecek güncellemede de yanlış anlamadıysam e, haritadaki grafikler arttırılacak. Bir de garaj değişecek diye hatırlıyorum ben. Bu güncelleme değilse. Sonra araba gelecek diye hatırlıyorum, yanlış anlamadıysam galiba. Araba gelecek mi gelmeyecek mi tam bilmiyorum onu. Bir de şu an map sorunu falan var. Onlar da halledilecek diye düşünüyorum ben. Çok map var. Çok map var. Konuşamadım. Ama küçük. Yani oyuncuların istediği de tek map büyük. Bunu istiyorlar. Fakat bu biraz zor. Ama ben zoru başarabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Şöyle Ama buraya şey ekleseler de iyiydi. Sesli konuşmayı açıp kapatma. O iyi olmamış biraz. Onu yapsalar da iyi olurdu. Çünkü bende videodan dolayı sıkıntı çıkıyor. E, aynı anda iki, iki mikrofon kullanılamadığı için oradan sorun oluyor. Şu an inşallah mikrofonu kullanıyordur. Şimdi şu arabaya bir bakalım. Yani dıştan iyi duruyor ama yani önceki Halloween arabaları daha iyi çünkü hani tampon falan açısı, tampon falan açısından bayağı iyi. Onlar çok hoşuma gidiyordu fakat yeni güncellemeyle beraber geldiği için hem biraz güncel olsun hem de yeni güncellemelerden birazcık da bahsedebileyim diye e, bunu almayı tercih ettim. Şöyle arabanın içine dışına falan bakalım. Yani sağda çok da bir şey yok ama içi de böyle birazcık daha Halloween'a benzeyen bir şey olsaydı iyi olabilirdi. Yani sade kalmasaydı. Direkt Volvo gibi olmasaydı çok güzel olabilirdi. Evet, azıcık turlayalım edelim. Dolaşalım. Sohbet edelim, muhabbet edelim. Bu arabanın yol tutuşu, arabanın yol tutuşu iyi. Arabanın yol tutuşu bayağı iyi. Benim hoşuma gitti. Bu arada dediğim gibi e, siz oyunda nasıl bir değişiklik istiyorsunuz, nelerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben kendilerine iletirim. Zaten kendileri de baktığı için videolara oradan onlar da sizi dikkate alacaktır. Şuradan bir yola çıkalım Allah'ın izniyle. Ve şimdi yeni gelen iki tane yarış map'i var. O maplerde de bir yarış yaparız büyük ihtimalle. Ödüllü falan. Kod veririz büyük ihtimalle. Google, e, Google Play kodu. Sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. E sadece bu oyunda kullanmazsınız en azından. Ya, arabanın yol tutuşu falan iyi duruyor. Ama dediğim gibi bence diğer Halloween arabaları daha güzel. Ama şimdi diğer e, süper sport arabaları da almayı düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bu yeni geldiği için bunu bir deneyeyim dedim, siz de görün dedim. Sizin de merak ettiğiniz araba varsa onu da alıp deneyebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Şu eve bir uğrayalım. Ne zamandan beri uğramıyoruz ya. Şimdi ev neredeydi? O kadar unuttum ki oyunu.
Oyunu bayağı unuttum. Ama geri dönmeyi düşünüyoruz tabii ki. Sizler de destek olursanız. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben de teşvik olayım. Devam edeyim en azından. Evimiz neredeydi şimdi? Ya dur, Ege geçtik hemen. Ya bu araba çok sade geldi biraz bana ya. Sadece çıkartma varmış gibi hissediyorum arabada. Buraya arabamızı çekelim. Bu arada şey falan da yapmayı düşünüyorum ya. Ee, konvoy falan da olabilir aslında. Bu başkan konvoyu falan. Şöyle evin içine falan bir girelim. Ne olmuş ne bitmiş. Ev yenilendi mi acaba? Ben de merak ediyorum. Girersek inşallah. Girdik. Ev yenilenmemiş. Ev gayet güzel ama keşke dışı da içi gibi olsaydı. Böyle dıştan konteyner gibi duruyor. Yani bu arada oyun eskisi gibi olursa, yani çok oynanmaya başlanırsa tekrardan, böyle ben şey düşünüyorum. Yani tek map ama büyük. O bence gelecek gibi hissediyorum ben. Gelirse de haberdar oluruz diye düşünüyorum. Çünkü oyun kötü bir oyun değil. Herkes oynamak istiyor ama yani dediğim gibi map küçük olduğu için herkes kolayca sıkılıyor. O yönden sıkıntı. Yoksa oyunun hiçbir sıkıntısı yok aslında. Araçların güzelliği falan olsun gayet iyi. Ki yani hangi oyunun yapımcısıyla konuşabilirsiniz? O da ayrı bir mesele. Yani adam herkes teker teker konuşuyor. Ben görüyorum şahsen Discord sunucularında. Bu arada ona da gelebilirsiniz. Oyunun zaten içinde var. Ben unutmazsam link atarım. Bir de şu arabayı bir grafik kalitesi yüksekte bir göre. O ultra. Ultra'da bir bakalım nasıl. Ultra tabii ki daha güzel gözüküyor. Bu selektör yok muydu bunda ya? Ha, selektör buydu zaten. E, ışık, ışık burada. Araba gerçekten iyi de. Dediğim gibi tampon falan olsaydı daha güzel olabilirdi. E, tabii adamlar sürekli aynı arabadan yapmak zorunda değil. Dediğim gibi ben sadece hem size bir etkileşimde bulunayım hem de yeni güncellemeler falan bir bakalım diye aldım arabayı. Dediğim gibi siz de e, nelerin gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Eleştiride bulunabilirsiniz tabii ki.
Hangi arabayı incelememi istiyorsanız da onu da yazabilirsiniz aşağıya. Evet, burada videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.